だよね、こんなんじゃ
ダメダメ、全然話にならない。
これは無理無理、絶対無理。ちょっと。
何これ。
Efendim, kendileri Ekim ayında yapılacak bir kampanyayı kabul etmiyorlar.
Bu şartlarla anlaşmayı imzalamayız diyorlar.
Ya biz bu anlaşmanın şartlarını daha önce konuştuk. Niye yan çiziyorlar ki şimdi? Sor bakalım.
どうして今なんてできないか、この条件はご存知だったはずなのにということなんですけど。
この条件話にならないもん。
Koşalım, koşalım. Koş River Plate! Gel buradan, gel bakalım.
Sustur adam zaten.
Gel babaya, gel babaya. Koş oğlum oradan. Kap gel oğlum, kap gel oğlum.
Recep Bey, biraz sessiz olur musunuz? İçeride toplantı yapılıyor şu an.
Toplantı yapılıyorsa beni de çağıracaksınız arkadaşım. Otur, rahat, rahat. Çok saygılı çocuk bu Japonlar he. Vallahi ne oluyor Hakan burada?
Ya toplantıdayız şimdi.
Niye beni çağırmadınız Hakan toplantınıza? Ben patron yarısı değil miyim?
Ya zaten her şey birbirine karıştı Recep ya.
Ne oldu lan?
Anlaşmayı imzalamıyor adamlar.
Bunlar. Anlaşmayı mı imzalamıyor bunlar? Ben hallederim. Geri bas. Geri bas. Nedir problem kardeş? Takashi. He, Makat. He, Hiroshi. Ne lan sizin derdiniz? Artistlik mi yapıyorsunuz la bize? He? Geldiniz burada artistlik mi yapıyorsunuz? 3 gündür yiyorsunuz, içiyorsunuz lan. Otel konaklaması filan bu çocuk çekiyor. Bunlar 4 aydır çalışıyorlar bu iş için. Nedir lan sizin derdiniz? Akıllı olun oğlum. Akıllı olun bak, adamı dertmeyin ha. Vallahi kafanızı gözünüzü kırarım ha. Yemin ediyorum bak. Vallahi bak arkadan ayakkabıyı fırlatırım ha. Adamı dertmeyin lan. Benim kuzenim. Buna yapılacak yanlış bana yapılmış sayılır bak. Bak!
もうサインしましょう。もうすぐにサインしましょう。
Hemen çevir imzalasınlar bakalım, 10 saniyeleri var. He şöyle ya, uyumlu olun biraz. Bak biz de uyum yasasına girdik Avrupa'ya. Uyum sağlıyoruz biz de, siz de uyum sağlayın. Karşılıklı alışacağız, verişeceğiz. Daha çok görüşeceğiz ya, daha biz geleceğiz Tokyo'ya efendim, siz gelirsiniz. Kız alıp veririz. Aile ortamı olur ya. O kadar. Tamam abi.
Abi imzaladılar mı? Ben hayal mi görüyorum ya?
İmzaladılar, hiç canı sıkma.
Recep, sen bir tanesin be. İmza...
Salak salak hareketler yapma.
Abi bunlar dünya devi, biz dize getirdik ya.
Ben seni dize getireceğim şimdi. Konuşma dünya devinin önünde. Dünya devinin önünde aciziyet belli etme. Çek lan öyle. Çek lan öyle.
Recep'im.
Çek kıracağım elini kolunu.
Abi.
İyi çalış oğlum. Ayakkabıları yollarsınız dışarı.
Gerçek mi o imza?